Kızımı da oğlumu da öp. Kokla. Çocuklarım sana emanet.
Nazlı Meryem'i yaktı oldu, öyle mi?
Aynen öyle. Seni ben bile kurtaramam. Bırak helalimi. Ne anamdan, ne çocuklarımdan, ne kardeşimden, Hatice'den bile.
Meryem bir anadır. Oh, mahpusa gireceğine İlyas girsin. Bir karı lazımsa ben gireyim.
İlla biri bir bedel ödeyecekse o bedeli ben öderim.
Hepsinin tek tek dersini vereceğim. Dün Ünal, bugün Hızır, yarın diğerleri.
Bu ayağıma dolanan insanları ayağımın altından alın.
Bitireceksiniz. Ama şahitsiz, hadsiz olan herkesi bitireceksiniz. Ve bunu herkes bilecek.